Ana. Ana sen ne yapıyorsun burada?
Gürültü etme yavaş. Senin derdine çare buldum.
Hangi derdimi?
Ay, şey hani...
Ne?
Hani oğlum işte Gülten'le...
Ne?
Ya Gülten'le... Oğlum anlasana işte. Oğlum Allah Allah.
Ya anne sen ne uğraşıyorsun bunlarla? Yok öyle bir şey.
Var. Var ben biliyorum. Ama çaresini buldum. Analar uğraşır. Didindim, uğraştım. Bir randevu kopardım. Aha, bu adrese gideceksin.
Kimin adresi bu?
Doktorun.
Doktor kim?
Haydar Dümen.
Ya anne sen nelerle uğraşıyorsun Allah aşkına al şu bu ne ya?
Oğlum işte çözecek derdini Haydar Bey.
Ya anne ben istemiyorum çözüm mözüm. Sen bunlara kafayı... Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun Allah aşkına?
İbo! Lan! Ben bir torun istiyorum ya. Çok şey mi istiyorum?
Anacığım sen yine nereye götürüyorsun beni?
Yürü, yürü. Yürü sen.
Anne bak doktora moktora götürüyorsan geri dönelim. Ben şey yap yapabilirim yani.
Terbiyesiz. Oğlum sen yürüyeceksin mi? Bana bak. Anladım, doktor istemiyorsun. Şu anana bir güvenmeyeceksin mi artık sen ya? Ah Aysel teyzesi, işte İbo getirdim.
Geldiniz.
Ah.
Dur bakayım az.
Ha çabuk. Nasılsınız?
Ne oluyor anne?
Dur hiçbir şey yok. Az bekle. Kaçma.
Bu muskayı fanilasına takacaksın. Tamam. Kurbağa bacağını da biliyorsun nereye koyacağım. Bunu da dört yola ser.
Anne ne oluyor?
Oğlum dur. Heh. Tamam. Bak. Şimdi şunu bir gece yarısı dört yol ağzına serpeceksin. Dökme. Şunu da fanilana takacağız. Ben dikeceğim. Hiç çıkarmayacağım. Şunu da gece yatmadan evvel hap gibi yuttun mu? Tamam.
Anne bu muska sen büyü mü yaptırıyorsun bana?
Büyü falan değil oğlum. Tamam bu muska da bu kurbağa bacağı canım.
Anne ne kurbağa bacağı ya Allah aşkına ya.
Atma lan, niye atıyorsun?
E bir de el aleme söylemişsin.
Oğlum Aysel teyzen el alem mi canım? Küçükken sana okuyordu ya, unuttun mu? Şifa bu, şifa, şifa.
Ya Aysel teyze özür dilerim ben. Şey yani... Yani Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Hem herkese söylemişsin hem yanlış anlamışsın hem bana kurbağa ayağı falan veriyorsun Allah aşkına.
Tamam ya bir, oğlum dur bir kere okusun.
Ya dur ben okurum anne ben okurum.
Allah aşkına bana bak.
Ya durmayacağım ya.
Sen bir bana baksana. Madem ben yanlış anladım, niye yatağınızı ayırıyorsunuz o zaman? He? Doğruyu anlat da ben de doğruyu bileyim oğlum.
Yok anacığım senin bildiğin doğru. Sen...
Hı, işte şöyle oğlum, bir şey yok. Bunda utanacak bir şey yok. Şifadır bu, tut şunu. Al, hadi.
Bunu yola seperim ama bunu yemem ben anne.
Ha. Ne kurbağa bacağını mı?
Ha.
Yeme kurbağa bacağı. Annen sana kurban olsun yavrum aslanım benim. Gel sen çözeceğiz gel.